Burada kalmıyorum Yiğit. Ben pansiyonda kalıyorum.
Sen burada kalıyorsun.
Ya!
Çık dışarı. Çık dışarı.
Ya! Bana emir verip durma.
Sen artık gözümün önünde olacaksın, anladın mı? Neriman abla al şu kızını içeri. Allah Allah! Elini adamın evinden topladım, haberin var mı? Sahip çık artık be.
Ne oluyor ya?
Adamı katil edeceksiniz, yemin ederim ya.
Allah hepinizi kahretsin.
Kızım, Sibel. Ne diyor bu adam kızım? Ha? Ne işin var ki senin onunla? Ay ne demek istedi Sibel?
Aşık o bana anne, aşık. <laughs> Sadece gösterme biçimi biraz tuhaf olduğu için ilk bakışta anlaşılmıyor.
Ay o da mı sana aşık? Ne münasebet canım? Ona mı kaldın sen? Ay öbürü hiç değilse avukattı.
Ne? A- <laughs> Anne beni rahat bırak. Lütfen hepiniz beni bir rahat bırakın. Lütfen rica ediyorum.
Tamam. Tamam kızım, tamam.
Oo, yine mi sultan sofrası ha?
Günaydın.
Günaydın, ellerine sağlık.
Yiğit de uyandı mı?
Uyanmış.
Uyanmış. O zaman otur hadi başlayalım biz kahvaltıya.
Gel sen otur bakayım şuraya. Sana üzülmek yasak. Tamam mı? Çünkü sen üzülürsen bebek de üzülür.
Bu ne?
Klasik müzik. Bebekler anne karnında müziği duyarlarmış. Üstelik klasik müzik zeka geliştiriyor diyorlar. Bu bilimsel bir gerçek. Ciddiyim.
Aman Emir. Ah.
Ne oldu?
Bilmiyorum, hareket etti galiba. Aa! Emir tekme atıyor galiba.
Dokunabilir miyim?
Gel. Hissediyor musun?
Evet. Bak sana söyledim işte. Duyuyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.